Kadirli'mizin Yoğunoluk Köyü'nde yaşayan 95 yaşında Kore Gazimiz Mehmet amcamızı daha önce de ziyaret etmiştik. Vefa ziyaretleri kapsamında büyüklerimizi her zaman ziyaret ediyoruz. Bugün yine Mehmet amcamızı ziyaret ettik. Ellerinden öpüyoruz. Sağlık, sıhhat diliyoruz. Mehmet amcamız bugün yine bizi ağırladı sağ olsun. Bu vefa ziyaretleri kapsamında aslında İskenderun'da da yaşayan 95 yaşında bir Kore gazimiz ziyaretimize gelecekti. Beraber olacaktık. Biraz rahatsızlanmış Kore gazimiz, gelememiş. İnşallah başka bir zaman buluşuruz. Büyüklerimizin, gazilerimizin kıymeti, değeri ölçülmez biliyorsunuz. Onları çok seviyoruz. Her daim de emirlerinde olmak, onların biraz olsun yüzünü güldürmek bizler için çok büyük bir mutluluk. İyi ki varsın Mehmet amcam. İyi ki bizi kabul ettin.
Amin. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bugünkü buluşmamızda ayrıca Kıbrıs gazilerimiz de eşlik ediyor. Vefa buluşmalarına katıldılar. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Bizim için çok kıymetlisiniz.
Allah razı olsun.
Şehitlerimiz, gazilerimiz.
Evet.
Çünkü biliyoruz ki bu vatanda özgürce yaşıyorsak, şanlı bayrağımız özgürce dalgalanıyorsa önce şehitlerimizin, sonra sizlerin sayesindedir.
Evet. Allah razı olsun.
Bunu biliyoruz.
Sağ olun, var olun.
Allah sizlerden razı olsun.